Merhaba. Gerçekten bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün de kütüphaneye gidiyoruz ama bu sefer Şevval'le. Şevval ablayla. <laughs> Şevval'e Şevval abla diyorum ya. Aslında oradaki söylediğimiz abla, abla olan abla. Hani abla değil. Abla. Çünkü birisi sanırım ablam sanmış Şevval'i. Ablam değil. <laughs> Neyse, hazırım.
<laughs> Taze sıkım.
Handmade.
İç bakalım.
Hem de elma da var içinde.
Ginger shot yapmışsın sen.
Zincir yapmadım. Zincir koymadım.
<laughs> Bir ginger eksik.
Maalesef. Çok güzel.
Helal mi?
Bakıyoruz. Kıvam.
Kanka soya yağı diyor. Bakmazsak helal.
I can see.
Şimdi
Çok güzel. Aa, bu cammış. Aa, önüne bakalım. Oh my god.
arkadaşlar merhaba.
Biz Salt kütüphanesine geldik. Bayağı oluyor bu arada. Biraz sessiz konuşmaya çalışıyoruz. Şevval ödevini yapıyor. Ben de finallere hazırlanıyorum.
Kalacağız. Gayet.
Ben alt yazı eklerim. Gayet
Gayet iyi ve tempolu çalışırız.
iktisadı geçeceğim.
Kaldı.
Burası çok güzelmiş bu arada. Ben buraya ilk kez geldim.
Ama çok dolu.
Evet. İlk geldiğimizde bir sandalyeye oturdum ama yerdeydim. Şöyleydim. <laughs> Masaya ulaşamıyordum. Sonra bulduk sandalye neyse ki.
Ne oluyor biliyor musun? Saat ilerledikçe kombileri kısıyorlar. Şu an çok soğuk.
Evet, soğudu burası.
Herkes gidiyor evine. Biz gitmeyeceğiz.
Şu an boş olduğu için konuşabiliyoruz.
Yıldırma projesi kanka.
Çıkmadan önce yukarıya bakıp öyle gideceğiz. Beni çekiyor. Wow. Ay, çok güzel çıkıyor.
Güzel geçti. İlk başta evrakları benim için konuşuyorum.
Verimliydi.
Halletseydim daha güzel olacaktı ama seni de uğraştırdım.
Önemli değil kanka. Ama ben şimdi bir tane alırsam...
Oha, şuna bak.
Oha lan o ne? <laughs> A D H D kendisi. In New York. Günaydın. Finallere hazırım. Sınava gidiyoruz. Günaydın. Çay içmeden ayrılmıyoruz. Şimdi size biraz açık öğretimin sınav sisteminden bahsedeceğim. Eğer düşünenleriniz varsa ve nasıl oluyor hiç fikriniz falan yoksa. Ben de yeni öğreniyorum. Size biraz bahsedeyim. Şimdi öncelikle Y K S sistemine benziyor. En başında kayıt yaparken size yakın olan ilçeleri zaten seçtiriyorlar. Ona göre sınav konumu belirleniyor. Yani seçtiğiniz bölgeden daha uzağa çıkmıyor. Bazen cumartesi pazar oluyor. Bazen de sadece pazar gününe koyuyorlar. İkiye bölüyorlar. Ama mesela benim sorumlu olduğum altı tane ders var. Bir tanesi İngilizce. Diğer beşi de psikoloji, iktisada giriş, pazarlama yönetimi, iletişim bilgisi ve genel işletme. O beş dersi bir güne koyuyorlar. İngilizce hep ayrı oluyor. İngilizce'de atıyorum pazar günü oluyor veya aynı günse saati farklı oluyor. Sınav giriş saatiniz var. dokuz buçukta başlıyor. dokuz buçukta kapılar kapanmıyor. Öyle bir şey yok ama e, yine bir giriş izni vaktiniz var yani. Onun da bir vakti var. Hani sınav başladıktan sonra girebiliyorsunuz ama ne kadar süresi var onun bilmiyorum. Bir herhalde on on beş dakika daha bekleniyor sanırım. Ya bekleniyor derken giriş izniniz var diye biliyorum. Çünkü ben sınava girdiğimde, hatta sınav başladığında girenler olmuştu. Yani Y K S kadar katı değil. Ama telefonunuzu falan bırakmanız gerekiyor. Emanetçilere veya ailenizden biri, arkadaşınız falan sizinle geliyorsa. Yani telefonu bırakmak zorundasınız. Ama kartlığını falan sokanlar oldu. Ben de hatta soktum İstanbul kartım falan. Onlara bir şey demiyorlar. Sadece elektronik şeylere dikkat ediyorlar. Onun dışında diğer bölümler nasıl hiçbir fikrim yok. Anadolu Üniversitesi'nin Halkla İlişkiler lisans programında birinci sınıfta böyle. altı ders var. beşini bir günde oluyorsunuz. Hatta hepsini bir günde de olabiliyorsunuz ama o beş ders bir kitapçıkta geliyor. İngilizce yani dil sınavı ayrı bir şekilde veriliyor. Bu kadar. Bu kadardı bilgilendirme. Umarım düşünenlere bilgilendirmiş bulunurum. Teşekkürler. <laughs> Güneş çıktı. Yes. Şimdi Kore atıştırmalığı satan bir yere gidiyorum. Umarım bulabilirim. Ve umarım kalmıştır. Onları deneyeceğiz. Bunun ismi hot dogmuş. Bununla başlıyoruz. Yağlı. Kızartma zaten. Bunda çikolata, tarçın ve toz şeker var. Çok güzel. Biraz yağ tadı baskın. Şimdi bunu deneyeceğim. Hmm. Pirinç unu bu. Tteokbokki'nin hamuru oluyor ya. Onun gibi yumuşak ve esnek. Bunu daha çok sevdim. Son olarak şu yuvarlak olana da bakalım. Hmm. Bunun hamuru normal. Pişi gibi. Hmm. Yağlı şeyleri sevmiyorsanız beğenmezsiniz. Eve geldim. Rossmann'dan bir şeyler aldım. Onları göstereyim size. İki tane maske aldım. Bir tanesini Asya'ya aldım. Bandırmaya gideceğiz. Onunla birlikte yaparız. Bir de şunu gördüm TikTok'ta. İçeri temiz diyordu. Merak ettim bunu. seksen dokuz liraydı. Hiçbir şey kokmuyor. Bunu deneyeceğim. Bunu çok merak ediyorum. Son olarak Rossmann'daki şu abur cubur. Tadı çok güzel ya. Bunu denemeniz lazım. Bunu böyle Şevval'le denemek için almıştık öylesine ve çok güzel çıktı. O yüzden bir tane daha aldım. Birini kendime, birini Affan'a. Bu kadar da alışverişimiz. Bay bay.